İşitsel algı sistemi üzerine geliştirilen Türk yazılımı dikkat eksikliği ve hiperaktivite, konuşma bozukluğu gibi problemlerin çözümüne katkı sağlıyor. Afyon Kocatepe Üniversitesi tarafından geliştirilen sistem hem Türkiye'de hem de yurt dışında rehabilitasyon merkezleri, eğitim kurumlarında kullanılıyor.
Kişinin ihtiyacına göre özel programlar uygulanıyor. Çocuk ve yetişkinlerde birçok problemin çözümünde çok önemli bir altyapı sağlıyor. İşitsel algı sistemi üzerine geliştirilen Türk yazılımı yurt dışında da kullanılıyor. Afyon Kocatepe Üniversitesi bünyesindeki Zafer Teknopark'ta Türk akademisyenler, mühendisler ve psikologlar işitsel algı sistemi için bir yazılım geliştirdi. NeuroSound adlı program çocuk ve yetişkinlerin eğitimlerine, kişisel gelişimlerine katkı sağlıyor. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, öfke kontrolü gibi birçok problemin çözümünde kullanılıyor. Özel bir dinleti cihazı sayesinde müzik yardımıyla sinir sistemini uyandırarak bilişsel, akademik, psikolojik ve duygusal problemlerin çözülmesi amaçlanıyor. Sistem Türkiye'de elliden fazla şehirde kullanılmaya başlandı. Yalnızca Türkiye'de değil, yurt dışında da ilgi görüyor. Psikolojik danışmanlık merkezleri, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri, eğitim kurumlarıyla psikiyatri kliniklerinde kullanılıyor.